Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle icrypex hesabımızı doğrulamayı anlatacağım. Evet, icrypex hesabımıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sol üst tarafta bulunan 3 noktaya tıklıyoruz. Daha sonra buradan kimlik doğrulamaya geliyoruz arkadaşlar. Burada ilk öncelikle arkadaşlar vatandaşlık numaramızı, doğum tarihimizi, telefon numaramızı ve ülkemizi, şehrimizi, adresimizi girdikten sonra devam ediyoruz. Devam ettikten sonra arkadaşlar kimliğimizin ön ve arka yüzünün fotoğrafını yüklüyoruz. Daha sonra arkadaşlar bir dilekçe istiyor bizden. Bu dilekçede de bir kağıda el yazısında icrypex ve günün tarihini yazdıktan sonra kimlik kartınızla birlikte yüzünüzü yakın tutarak net görünecek şekilde fotoğrafınızı çekiyorsunuz ve yüklüyorsunuz. Gönder dedikten sonra arkadaşlar onayı göndermiş oluyorsunuz. 24 saat içerisinde onay beklemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, iCrypex'te arkadaşlar hesap doğrulama ve kimlik doğrulama oldukça basit ve kolay. Herkese kolay gelsin. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.